Selam arkadaşlar, bugün sizinle sizden gelen oyun önerileri çarkıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu seriyi de çok sevmiştiniz arkadaşlar. Siz bana oyun söylüyorsunuz, ben sizi çarka ekliyorum isminizle beraber ve bugün o oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu herhangi bir oyun olabilir arkadaşlar. Mobil oyun olmasını tercih ederim. Yani ücretli oyun olmasın arkadaşlar. Ekstra para vermemize gerek yok. Ücretsiz oyun olursa oynarız diyorum. Roblox olabilir mesela, eğer PC oyunu istiyorsanız arkadaşlar. Roblox'u da arkadaşlar sadece Roblox olarak yazmayın. Oyunu da yazın yanına, hangi oyun, Roblox'taki hangi oyunu istiyorsanız onu da yazın. Ben sizi çarka ekleyeceğim ve arkadaşlar haftada bir bunu yapıyoruz ve bakalım tutarsa tabii ki bunu daha sık yapabiliriz arkadaşlar. Çoğu oyunu burada bilmiyorum arkadaşlar. Birkaç tane oyun burada biliyorum ama tabii ki arkadaşlar yeni yeni oyunlar öneriyorsunuz. Ben de oyunları bugün oynamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Haydi bakalım şimdi bu videoya bir tane like yapıştırın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Elimizden gelen bütün her şeyi yapıyoruz sizler için. Benim de emeğime karşılık sadece bir tane abone ve bir tane like istiyorum arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen çarkımıza geçiyorum. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak, hangi oyun çıkacak? Ben de çok heyecanlıyım. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bugün ne oyun oynayacağız? Gerçekten bugün çarkımız belirleyecek. Ben burada karıştıracağım arkadaşlar. Sizin de aklınız karışmasın. Böyle güzel bir şekilde çarkımızı karıştırıyoruz ve spin tuşuna basıp hemen ellerimi kaldıracağım. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar spin tuşuna basıyorum. 3, 2, 1 bastım. Ellerim havada. Bakalım bugün hangi oyun oynayacağız? Çok heyecanlı arkadaşlar. Merak ediyorum sizden gelen oyun önerileri. Bakalım kim çıktı? Emrullah çıktı. Save Him, Draw to Save diye bir oyun önermiş bize. Ben de onu şimdi bulmaya çalışacağım. Ve oyunu da arkadaşlar yükleyeceğim. Daha yüklemedim. Hiçbir bilgim yoktu çünkü. Şimdi oyunu yükleyip birazdan geri geleceğim. Haydi bakalım oyunu oynayalım. Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi Save the Dog oyununa karşınızdayım. Emrullah'ın önerdiği oyunun ismi Save the Dog'muş. Buldum, yükledim arkadaşlar ve bakalım onun istediği oyunu bugün oynayacağız. Ben de bu oyunu görüyordum aslında. Reklamlarda çok fazla çıkıyordu. Muhtemelen arkadaşlar oyunun içinde de çok fazla reklam olacak. O yüzden de bazen konuştuğumda böyle video kesilebilir arkadaşlar. O yüzden de kusura bakmayın, bir anda reklam çıkarsa mecbur kesmek zorunda kalacağım. Ama öncelikle arkadaşlar şöyle bakalım, bir sesini de kısalım arkadaşlar. Çünkü telif de yemek istemiyorum YouTube'dan. Müziği kısacağım sadece. Normal sesler kalsın arkadaşlar. Müzik kapalı olsun bizde. Ve arkadaşlar şimdi bakalım Save the Dog oynuyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler yaparız. Ben de ilk defa oynayacağım. Bir tane köpecik var. Arılar da onu yemeye çalışıyor. Biz de çizimlerimizle o köpeği kurtarmaya çalışacağız. Bakalım kaçıncı level'e kadar geleceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım yapıştırın like'ları diyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen play tuşuna Basıyoruz arkadaşlar ve oyunumuza geçiyoruz. Oyunumuz bize öğretiyor ilk baştan arkadaşlar nasıl kurtaracağımızı. Diyor ki bir kare çiz diyor köpeğin etrafına diyor ve onu kurtar diyor. Şurada da kovan var arkadaşlar. Bakalım karemizi şöyle bir çizelim güzelce, şöyle bir yuvarlak çizelim arkadaşlar. Bakalım şimdi yuvarlağı çizdik arkadaşlar ve arılar şu an onu yiyemiyor ve saniyesi var arkadaşlar. Geri sayımı yaptı ve başarılı şekilde you win dedik. İlk turu geçtik arkadaşlar. Güzel, double claim diyor, hiç gerek yok. Claim dedik sadece, double claim'le reklam çıkacaktır karşımıza. Reklamlara girmememiz gerekiyor. Şimdi iki tane köpek var karşımızda. Tek sefer mi çizim yapabilirim acaba? İki seferde mi? Onu da bilmiyorum arkadaşlar. Sadece tek seferde yaparsam o zaman ikisini de şöyle almam gerekir arkadaşlar. İkisini böyle aldım mı bu sefer hiçbir şey yapamazlar bana arkadaşlar. İkisini çemberin içine aldım arkadaşlar. Ve arkadaşlar arılar şu an köpeklere saldıramıyor. Yendik. 2 yıldız verdi. Olsun, biz yıldıza bakmıyoruz arkadaşlar. Yıldızlar önemli ama şu an ben sadece oyunu anlamaya çalışıyorum. Hadi bakalım, claim dedik. Bakalım arkadaşlar, güzel elmaslar da geliyor. Şimdi arkadaşlar bunu böyle çembere alabilir miyiz bilmiyorum. Bakalım şuradan geçiyor mu? Aa, buradan çember yasak diyor. Aga be, ne oldu? Aga be. <laughs> Arkadaşlar şimdi tehlikeli oldu oyun. Şimdi tehlikeli oldu. Şöyle bir şey yapsak, şöyle bir şey yapsak. Bakalım geçebilecek mi? Evet, kurtuluyor sanki. İçine girdi, içine girdi. Aa, zorlaşıyor oyun. Bakalım arkadaşlar gerçekten nasıl bir şey yapabiliriz ya? Şöyle bir yüksek bir şey çizim yapsak böyle. Buradan böyle gitse, buradan da şöyle kapatsak, buradan girebilirler mi? Giremezler bence. Giremezler. <laughs> Çok güzel tuttuk onu. Evet, güzel bir şekilde. Evet, saniyede geri sayım yaptı ve kazandık. 2 yıldız dedi. Tabii ki daha iyi şekilde yapabilirmişik 3 yıldız alabilmemiz için. Haydi bakalım, let's go. Claim dedik ve arkadaşlar make use of stationary object diyor. Yani bu objeyi de içine mi al diyor. Böyle bir şey söylemeye çalışıyor herhalde bana. Ben böyle yapayım. Onun dediği gibi ha, orada takılı kalacak. Yoksa suyun içine düşerdi köpekler. Köpekler suyun içine düşseydi o zaman ölürdüler ve biz yine kazandık. Bu sefer 3 yıldız aldık. Çok güzel. Claim dedik. Bakalım devam edelim arkadaşlar. Mükemmel. Protect the dog from being moving diyor. Köpeği düşmekten koru diyor arkadaşlar. Şimdi o zaman ben böyle bir şey çizeceğim burayı. Böyle bir şey çizdikten sonra bu köpek burada asılı kalır diyorum. Ve arılar da ona hiçbir şey yapamaz. Evet, 5, 4, 3, 2, 1 dedik ve kazandık arkadaşlar. 3 yıldız güzel. Claim dedik. Evet arkadaşlar, az önce bahsettiğim gibi bir tane reklam girdi araya. Şu ana kadar bir tane girdi ama olsun diyelim. Devam edelim bakalım. Şimdi arkadaşlar buradan bir çizim yapmamız lazım. Burada bir tane böyle dikenli bir şey var. Yani şu köpeciğin üstünden geçerse öldür. Arılar da var arkadaşlar. O yüzden de şimdi nasıl bir çizim yapmamız gerekiyor? Şöyle yine bir yuvarlak çizsek arılar buradan içeri girer mi acaba diyorum. Bakalım kurtulabilecek miyiz? Hayır, açıkta kaldı. Ne oluyor aga be? Az önce yine reklam girdi ama bir tane arı girdi içeri. O yüzden de Yenildik. Yenildikten sonra da bir tane reklam aldı bizi götürdü. Haydi bakalım şimdi tekrardan böyle bir şey yapacağım. Kısa bir şekilde buradan giriş sağlayacağım. Bakalım şu an olacak mı? Yine açıldı, yine açıldı. Lütfen ya aga be. Nasıl geçeceğiz biz bunu? Arkadaşım ya bir şeyler söyle. Acaba buradan sürüklenerek bir şey mi yapsak? Şuraya böyle bir tane kafes gibi bir şey yapacağım. Şuradan geçerse o zaman köpek içinde kalabilir mi acaba? Tamam, güzel fikirdi ama kafes açık kaldı arkadaşlar. Watch the get a hint diyor. Bir izle diyor. Sana ipucu vereceğim diyor. Ama ben izlemek istemiyorum ya. İlla izletecek yani arkadaşlar. Tamam hadi ben şimdi bir durduracağım videoyu. Ondan sonra izleyeceğim. Nasıl yapılmış olsa size de göstereceğim. Neyse reklam çıkmadı en azından, sadece ipucu gösterdi. Diyor ki arkadaşım böyle yap diyor. Tamam güzel. Bence de mantıklı. Ben de öyle yapacaktım zaten de. Ama zaten arkadaşlar gösterdi bize. Olsun, biz de hemen o zaman onun dediği şekilde yaparız arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar biraz kafa gerektiriyor, yani düşünmek gerektiriyor arkadaşlar. Yani mantıklı düşünürsen bu işi çözersin diyoruz ve 6. level'da geçiyoruz bakalım. Claim ve yine bir reklam girdi arkadaşlar. Fazla bir reklam giriyor oyun içinde. Bunu tahmin etmiştim zaten arkadaşlar. Eğer bu oyunu oynamak istiyorsunuz Wi-Fi'nizi kapatacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra çok güzel bir şekilde oynanır. Bu sefer reklam da çıkmaz diyorum. Bakalım ama ben şimdi mecburen böyle biraz kesik kesik atmak zorundayım arkadaşlar videoyu. Ama siz de anlayışla karşılayacaksınızdır zaten. Şimdi bakalım yeni bir tane bulmaca var karşımızda. Arı kovanımız burada. Aşağıda lav var arkadaşlar. Lav bakalım üzerinden geçecek mi? Nasıl yapacağız? Böyle bir şey yapmayı planlıyorum. Bakalım şuradan da böyle bir durduralım şunu. Böyle bir şey yapalım. Tamam güzel arkadaşlar. Bir şeycik olmaz. Şu an köpekçiğimizi kurtarıyoruz. Köpek arılardan kurtuluyor ve güzel bir şekilde bakalım 3 yıldız verdi. Çok güzel. Bakalım claim'e bastım, reklam çıkmasın ne olur, yeter artık. En azından uzun reklam çıkmıyor arkadaşlar gerçekten ya. Kısa reklamlar izliyorsunuz sonra çat diye geçebiliyorsunuz. Hemen şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Burada dikenler var. Dikenlerden korunmamız gerekiyor. Yani ipucuyu az önce almıştık. Yani şöyle bir gidiş yapsak arkadaşlar. Buradan da böyle bir koruma bassam ne olur? Tamam korunuruz ve hiçbir şeycik de olmaz. Güzel bir şekilde ilerleriz arkadaşlar. Bulmaca güzel aslında. Güzel de oyun arkadaşlar. Ben sevdim. Fazla da reklam olunca da bu sefer biraz böyle gerçekten oluyor insan. Anladınız siz onu. O yüzden de arkadaşlar güzel oyun ama onları da anlıyorum. Onlar da para kazanmak istiyor ama çok fazla reklam koymasınlar arkadaşlar ya. Haydi bakalım şimdi claim tuşuna basmadan let's go diyeceğim. Reklam çıkabilir karşımıza arkadaşlar. Haydi bakalım let's go. Şimdi level 9'dayız arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Lav var yine aşağıda. Bakalım şimdi şuradan yine tekrardan böyle bir taktik uygulayalım. Bunu çözdük zaten. Şuradan da böyle yaparsak hiçbir şeycik olmaz bence. Hiçbir şeycik olmaz. Çok güzel korundu. Mükemmel. 5 saniye. Haydi hayatta kal. Arı girmesin. Arı girmesin. Kenardan köşeden arı girmesin dedim. Çok güzel. Son anda öldük ama kazandık arkadaşlar. 3 yıldız aldık. Haydi bakalım. Let's go. Şimdi arkadaşlar level 10 yani 10. bölümdeyiz. Bakalım şimdi neler yapacağız. Şimdi iki tane burada havada duran Arkadaşımız var, köpeciğimiz var arkadaşlar ve bunları bir şekilde tutmamız gerekiyor. Şöyle bir çizim düşünüyorum kafamda. Şöyle gelsek, şöyle ikisini de böyle alsak içeri ve buradan da böyle bir hareket çizsek ve bunu da üstünü böyle bir kapatsak ne olur? Hayatta kalırız. Hiçbir şey olmaz. Gerçekten arılar da giremez ve 4, 3, 2, 1 deriz ve kazanırız. Kaç yıldız verecek? 3 yıldız verdi. Çok güzel. Haydi bakalım level 11'e gidelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar level 11, bakalım şurada bir tane köprü gibi bir şey yapmamız gerekiyor sanki. Bakalım arkadaşlar, bunu da hayatta tutmamız gerekiyor. Şöyle bir şey yapsak, yine az önceki taktiği uygulasak arkadaşlar. Şöyle geldim. Şöyle bir şey yaptım. Hatta böyle biraz uzattık şöyle köprüyü. Burada da bıraktık. Ne olur? Hayatta kalır mıyız? Tamam, güzel vuruyorlar ama hiçbir şey yapamıyorlar. Arılar bizi hiçbir şey şekilde içeri giremiyor arkadaşlar. Ve kazanıyoruz. Yine 3 yıldız. Helal be diyoruz. 12. bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Let's go. Şimdi arkadaşlar tekrardan karşınızdayım. Bakalım arkadaşlar, burada hemen şöyle bir hareket yapacağım. Altta dikenler var. Ah be, fazla mı gittik yoksa? Olabilir. Üstünü kapatalım şöyle bir şekilde. Böyle bir tişört şekli aldı şu an. <laughs> Arkadaşlar hayatta kalacağız muhtemelen ama bence güzel bir şekilde çizimimizi yaptık. 2, 1 dedi ve arılar bize hiçbir şey yapamadı. Bir yıldız mı verdi? Aga be, bir yıldız verdi. Keşke 3 yıldız alabilseydik. Bence daha basit bir şekilde çözüm üretebilirdik ama olsun diyoruz. Şimdi en azından 13. level'a geçmiş bulunmaktayız. Let's go. 13. bölümde işler zorlaşmaya başladı. Sanırsam şuranın içerisinde çizim yapamıyoruz arkadaşlar. Yani diyor ki şunun dışında bir şekilde çizimini yap diyor ve buradaki köpeği kurtar diyor. Öyle mi oluyor? Evet, aynı şekilde tahmin ettiğim gibi. Bakalım arkadaşlar, doğru bir şekilde çizim yapacak mıyız? Bakalım, evet çok da güzel yaptık. Hiç de bir şey olmadı. Olmadı mı yoksa arkadaşlar, ne oluyor bir anda? Aradan falan girmesin diyorum. 2 yıldızı verdi. Temiz olsun, sıkıntı yok. 2 yıldızda memnunuz biz. Haydi bakalım 14. level'da ne çıkacak karşımıza? Let's go. Yalnız var ya arkadaşlar, level'lar gitgide zorlaşıyor. Bakalım arkadaşlar, yine burayı biz çizim yapamayacağız. Buradan da bir tane dikenli top geliyor arkadaşlar. Artık neyse artık bu. Şimdi ben nasıl bir çizim yapmam lazım? Şuradan gideceğiz. Şuradan köşeden geldik mi? Şöyle bir şey mi yapsak korunabilir miyiz arkadaşlar? Şöyle bir tane de şunu kapatsak, ayak yapsak sanki buradan bir şeycik olmaz gibi geliyor arkadaşlar. Son anda giriyorlar mı aga? Şimdi arkadaşlar yenildiğimiz zaman da çat diye reklam giriyor. O da çok kötü bence. O yüzden de arkadaşlar şimdi yenilmemeye bakacağım. Reklam izlemek istemiyorum çünkü. Buradan az önce denedik, olmadı. Buradan nasıl başka bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bak, burasını komple kapatmaya çalışacağım şimdi. Böyle bir çizim yapacağım arkadaşlar. Böyle bir şey yaparsak bunlar buradan giremez diye tahmin ediyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Bakın şimdi böyle bir vazo şeklinde bir şey yaptım. Buradan da güzel bir şekilde korunuruz diyorum arkadaşlar. Mükemmel oldu. İşte bu diyoruz.
Ve bizim zekamız yine güzel bir şekilde işe yaradı diyorum. Bakalım arkadaşlar, level 14, 15. level'da bir göz atmak istiyorum. Hadi bakalım, let's go. İşler zorlaşıyor dediğim gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi havada iki tane köpeğimiz var ve bunları kurtarmaya çalışacağız. 15. level'da böyle ama ben şimdi güzel bir çizim yapmam lazım. Şöyle bir şey yapsak, şunu ayakta tutabilmek için şuradan almamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar şimdi ya. Şöyle bir şey yapalım şimdi. Bakın şimdi böyle buradan şöyle bir çizim yapacağım. Şuradan bunu kapatacağım. Buradan da böyle gelecek arkadaşlar, şu tam şekli böyle gözlük şeklini alacak ve bunlar da havada kalacak ve kurtulacak. Haydi bakalım, güzel dengede de kalıyor arkadaşlar. Mükemmel. Arılar bir şey yapamıyor ve biz de köpekleri hayatta tutuyoruz ve işte 3 yıldızımızı da alıyoruz arkadaşlar. Bence güzeldi. İşte mükemmel bir win aldık arkadaşlar. Oyun güzel, fena değil. Ama keşke bu reklamlarda olmasaydı içinde arkadaşlar. Çok fazla reklam çıkıyor. Onu size söylemem gerekiyor arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz tabii ki devamını çekeriz arkadaşlar. O yüzden de arkadaşlar yorumlarda yazın. Sizin de çarkta öneriniz varsa arkadaşlar önerinizi de yapıştırın diyorum arkadaşlar. Sizden de bir tane abone, bir tane like istiyorum. Bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Emrullah'a da buradan teşekkürler ediyoruz. Öneri oyunu için arkadaşlar. Haydi bakalım, kendinize çok dikkat edin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.